Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ATV'nin sevilen dizisi Bir Gece Masalı dizisinin yepyeni bölüm çekimlerinden muhteşem kamera arkası görüntüler getirdim. İşte bugünden birbirinden özel kareler geldi. Başrol oyuncu Burak Deniz ve Suburcu Yazgı Coşkun'un sette hayranlarıyla buluştuğu ve muhteşem hayran kitlesiyle selfie'si geldi. İşte oyuncularımızın hayranlarıyla birbirinden güzel selfie çektirdiği görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Sete gelen hayranları tarafından özenle karşılanan oyuncularımız çok sevilmeye devam ederken Bir Gece Masalı dizisiyle daha çok sevilmeye devam ediliyor. İkili birbirine çok yakıştırılıyor. Dizide birbirlerine çok yakıştırılan oyuncularımızın birbirinden güzel set paylaşımları da gelmeye devam ediyor. İşte Bir Gece Masalı dizisi seyirciyi ekrana kitlemeye devam ediyor. 14. bölüm heyecanla bekleniliyor. Birbirinden yeni bölüm tanıtımlarıyla, muhteşem kareleri ve kamera arkası görüntüleriyle dikkat çekmeye devam eden Bir Gece Masalı'nın kamera arkası görüntülerini sizler için yayınlıyorum. Sizler de setten gelen birbirinden yeni paylaşımları, yepyeni kamera arkası görüntüleri kanalımda izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bu tarz paylaşımların, haber ve bilgilerin kanalımda anında yayınlamayı istiyorsanız takip etmeyi ve bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Videolarımı paylaşmayı unutmayın. Sizler için yeni haber ve bilgileri kanalımda yayınlamaya devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilikse benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.